Merhabalar sevgili hanımlar. Bir Miktar Sevgi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Evet sevgili hanımlar, yine hatırlatmamızı yapalım. Kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup beğeni bırakıp yorum yazmayı ihmal etmezseniz çok sevinirim. Sizlerden gelen beğeniler ve yorumlar doğrultusunda ben de modellerimi hazırlıyorum. Ona göre kendime yön veriyorum. O nedenle yorumlarınız çok kıymetli, çok değerli hanımlar. Eksik etmezseniz sevinirim. Şimdi gelelim bugünkü modelimize. Bugün yazmadan ayrı yapılan bir model paylaşımı yapacağım. Fakat yazmayla nasıl birleştireceksiniz onu da anlatarak ilerleyeceğiz hanımlar. Kırmızı boncuklarım var elimde, kum boncuklarım var. İpimi aktardım ve beyaz ipim var elimde. Pardon, beyaz demeyeyim, kırık beyaz ipim var elimde. Şimdi modelin ilk başlangıç noktasıyla birlikte anlatacağız. İpim de Leylak marka hanımlar. İpimi gerdirmiyorum o nedenle. Normalde iplerimi ben gerdirerek yaparım modellerimi. Ama Leylak marka iplikler zaten ince olduğu için bunu gerdirmeye ihtiyaç duymuyorum. Boncuklarım çok fazla yığılma yapmıştı ipimin önünde. Hanımlar, orayı rahatlattım bir. Modelimi göstermeyi unutmuşum sizlere. Önce modelimi göstereyim. Şöyle güzel bir model hanımlar. Gri boncukla sarı ip üzerinde modeli denedim, çıkarttım. Şimdi bu modeli birlikte başlayalım ve yapalım. İpimi tığımda sabitledim. Birkaç tane zincir çekiyorum. Çok önemli değil. 4 boncuğumu kaydırıyorum. Bu yazmadan ayrı yapılan modellerde başlangıç noktası önemli hanımlar. Sonrasını rahatlıkla yapabilirsiniz ama burayı yavaş anlatmak istiyorum. Üzerine zaten kolay koyuluyor. 4 boncuğumu kapattım. Sıkı bir şekilde kapattım. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Fakat benim boncuklarım kum boncuğun en küçüğü ama bayağı bir küçük hanımlar. Normal kum boncuklara göre bak şimdi şuradaki gri boncuğu da göstereyim sizlere. Buna göre bu kırmızı boncuğum bayağı bir minik. O nedenle 4 tane zincir eğer size yeterli gelmezse burada 5 zincir de çekebilirsiniz. 4 zincir çektim. 4 boncuklu noktamın orta kısmından girdim. İkisi sağda, ikisi solda kaldı boncuklarımız. Sık iğne şeklinde kapattım. 4 boncuk daha kaydırıyorum. Bunu da gevşek bir şekilde kapatıyorum. Çok sıkmama gerek yok ikinci 4 boncuğumu. Modeli çeviriyorum. Burada çekmiş olduğum 4 tane zincire 5 tane sık iğne yapıyorum. 2, 3, 4 ve 5.
Böyle bir motif var şu anda elimizde. Şimdi hiç zincir çekmiyorum. Çeviriyorum modelimi. 1, 2 defa doladım tığıma ipimi. Burada geliyorum bu 4 boncuğun hemen dibinden. Boncuk almıyorum ara kısmı. Hemen dibinden giriş yaptım. Önce 1 çektim. Sonra 2 çektim. Sonra 2 çektim. Ve sonra 2 çektim. 2 boncuk alıyorum. Boncuklarımı kapattım. Sıkı bir şekilde kapattım ve yaptığım trabzandan girdim. Bir sık iğne yaptım. İkinci sık iğnemi yaptım. 3, 4, 5 tane sık iğne de buradaki trabzana yaptım, alttaki gibi. Şimdi bir sık iğne de burada hemen boncuklarımın dibinden girişimi yaptım. Bir sık iğne de buraya yaptım. Hemen 4 tane boncuk kaydırıyorum. 4 boncuğumu zincir şeklinde kapattım. Çevirmeden aynı yöndeyken 4 tane zincir çekiyorum. 2 boncuğu araya alıyorum. 4 boncuğun orta kısmından giriyorum ve kapatıyorum. Şimdi 4 boncuk daha kaydırıyorum. Yine hiç çevirmeden modelimi. Bunu gevşek kapatıyorum hanımlar. Çok sıkı kapatmıyorum. Alttakini, ilk 4 boncuğumuzu sıkı kapatıyoruz. İkincisini gevşek kapatıyoruz. Modelimi burada çeviriyorum. Yapmış olduğumuz 4 zincirli noktadan girerek 1, 2, 3, 4 ve 5 tane sık iğne yaptık. 2 defa doladık, çevirdik modelimizi. Çevirdikten sonra da ip dolayabilirsiniz hanımlar. Geliyoruz 4 boncuklu noktamın hemen ilk noktasından boncuk almıyorum araya. İlk kenar tarafından girdim. Önce bir çektim, sonra 2 çektim, sonra 2 çektim, sonra 2 çektim. Toplamda 4 defa da çıkmış oldum. 2 tane boncuğumu kaydırıyorum. Zincir şeklinde kapatıyorum. Trabzanımdan giriyorum. Şöyle düzeltme yapalım. Bir sık iğne yaptım. 2, 3, 4 ve 5 tane sık iğne yaptık. 6. sık iğneyi boncukların olduğu yuvadan giriyorum. Boncuğu böyle parmağımla ittirerek ara kısımdan girdim. Bakın burada biraz sıkı olmuş benimki. Daha gevşek kapatmamız gerekiyor. Buradaki ikinci 4 boncuğu hanımlar.
Hemen bir tane daha göstermek istiyorum. 4 boncuğu kaydırdım. Bunu sıkı kapatıyoruz hanımlar. Sıkı bir şekilde kapattım. 4 zincir çektim. Zincirden sonraki 4 boncuğu gevşek kapatmamız gerekiyor hanımlar. 4 zincirimi 2 boncuk araya alarak kapattım. Şimdi buradaki 4 boncuğu gevşek bırakmaya çalışın hanımlar. Şöyle kendi yönünde çektim, çevirdim, zincirimden girdim. Bir sık iğne yaptım. Daha yakından gösterebilmek için kameramı biraz daha yaklaştırdım. 2, 3, 4 ve 5 tane sık iğne yaptım. Çeviriyorum. 2 defa doluyorum. Boncuklarımın olduğu yuvadan giriyorum. Önce bir çekiyorum, sonra 2 çekiyorum, sonra 2 ve sonra 2. Toplam 4 seferde çıkmış oldum. Tekrar 2 boncuk kapattım. Yine trabzandan girdim. 5 tane sık iğne yapıyorum trabzanıma. Bir sık iğne de boncukların olduğu yuvaya yapıyoruz. Ve model bu şekilde ilerleyip gidiyor hanımlar. Bakın şimdi şöyle göstereyim. Şimdi sanırım bu kadar yapım aşaması için yeterli olmuştur hanımlar. Evet hanımlar, öncesinde ben yapıp hazırlamıştım. Birazcık da birleştirdim ve ilerlettim. Ama sizler nasıl başlarsınız o şekilde anlatarak devam edeyim. İpinizi tığınızda sabitlediniz. Yazmanın köşe noktasına 5 ila 10 santim bir mesafe bırakarak ipinizi tığınızda sabitledikten sonra bir sık iğne ile giriş yapıyorsunuz. Ve birleştirme noktamıza başlıyoruz. Şimdi bu arka kısmı unutun hanımlar. Bir sık iğne yaptıktan sonra bir zincir çekiyorsunuz ve modeli alıyorsunuz. Modelin ters yüzü yazmanın da ters yüzüyle birleşecek hanımlar. Yani iki tersler birbirine bakacak. Yazmanın yine modelin tersinden iki boncuklu noktanın ara kısmından girdim. Bir sık iğne yaptım ve modelimiz artık yazmamıza tutturulmuş oldu. Bir zincir çektim, modeli bıraktım, yazmayı aldım, kıvırdım. Bu arada yazmamızın tığ batısını yapmamış oluyoruz hanımlar. İkisini birlikte gidiyoruz. Hem birleştiriyoruz hem de tığ battığımızı yapıyoruz. Bir sık iğne yaptım. 2 zincir çektim. Yazmayı kıvırdım. Bir sık iğne yaptım. Yazmayı yine kıvırarak iki zincirimi çektim. Yazmayı kıvırarak devam ediyoruz hanımlar.
Bir sık iğne daha yapıyorum. İki tane tığ battımız oldu ara kısımda. Bir zincir, bir zincir çektim. Yazmayı bıraktım, modeli aldım. Yine iki boncuklu noktamın ara kısmından girdim. Bir sık iğne yaptım. Bir zincir çektim. Yazmamı kıvırıyorum. Bir tığ battılık mesafe bırakarak bir sık iğne yapıyorum. İki zincir. Ara boşlukta iki tane boş tığ battı yapıyoruz hanımlar. 2 zincir, bir sık iğne, 2 zincir, bir sık iğne. Bir zincir çekiyoruz birleştirme noktasına geldiğimizde ve ters kısmından, modelin ters kısmından girdik. Bir sık iğne, bir zincir, modeli bıraktık. Yazmayı aldık yine. Tekrar bir sık iğne sabitledik. Yine ara boşluklarda iki tane tığ battı yapıyoruz. Ara mesafede. Hem yazmamızın tığ battısını gitmiş oluyoruz hem de modelimizi birleştirmiş oluyoruz. Ama zincirle de isterseniz zincir çekip o şekilde de yapabilirsiniz hanımlar. Bakın elimizden çıktığı gibi ben ütülemeye vaktim yok hanımlar. Ütülemeden gösteriyorum sizlere. Modelimi ütülemiştim fakat tığ battı yaptıktan sonra ütüleme aşamasını yapmıyorum. Çünkü çekimim akşam karanlığına kaldı. O nedenle ütüsüz halini paylaşıyorum sizlerle. Modelin tersiyle yazmanın tersini birbirine denk getirerek birleştirmeyi yaptık hanımlar. Düz kısmından ilerledik. Yapım aşaması hem çok zevkli hanımlar, böyle ağır bir model gözüküyor fakat gerçekten kolay bir model. Yapacak olanlar gönül rahatlığıyla deneyebilirler. Çok zor gibi gözükse de kolay bir model. Önemli olan başlangıç aşaması, yazmadan ayrı yapılan modellerde hanımlar. Başlangıç aşamasını yaptıktan sonra gerisi zaten devam ediyor. Videoyu da dikkatli bir şekilde izlerseniz hanımlar, sonuna getirip böyle modele bir defa bakıp aa ben bunu yaparım deyip direkt uygulamayın. Eğer modeli gerçekten uygulamak istiyorsanız mutlaka videoyu dikkatli bir şekilde dinleyin. Çünkü video içerisinde küçük küçük ayrıntılar var hanımlar. Her model öyle gözüktüğü gibi hani bunu aldım yaptım diye bir şey değil. Gerçekten o kadar zorlanıyoruz çekim öncesinde modeli uygulayıncaya kadar. Hani küçük küçük bir zincir bazen modeli çok değiştirebiliyor. Bir dolgu çok değiştirebiliyor. O nedenle dikkatli bir şekilde izlemenizi tavsiye ederim.
Ütüsünü de önce tersinden yapın hanımlar. Sonrasında da düzünden içten dışa doğru ütüleyerek, iktirerek ütünüzü yapın. Bir defa ütüledikten sonra polyester iplikleriniz bir daha bozulma yapmayacaktır. Sonraki ütülemelerde kolaylıkla bu işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Farklı renkler üzerinde farklı farklı sonuçlar alabilirsiniz. Şimdi ben sizlere deneme amaçlı yaptığım renk üzerindeki duruşunu da göstermek istiyorum hanımlar. Ve sarı ip üzerinde gri boncukla duruş şekli de bu şekilde hanımlar. Burada altın başak iplik kullanmıştım. Bakın burada daha kalın, daha geniş duruyor model ve boncuklarım daha iriydi hanımlar. Aynı kum boncuk 12 dal şeklinde dizili satılan boncuklardı. Fakat bazen olabiliyor. Hani bunu satın alırken o ayrımı yapabilirsiniz. Elinizle baktığınızda, gözünüzle gözlemlediğinizde daha farklılık olacağını görebilirsiniz hanımlar. Bunu modeli de çıkartırken deneme amaçlı yapmıştım. Ama beyaz üzerinde sizlere gösterdim. Bir de siyah yazma üzerine başlamıştım. Siyah yazmayla birleştirdim hanımlar. Onu da sizlere göstereyim bakın. Bu da siyah iplik üzerinde turuncu boncuklar kullanarak yapmış olduğum model. Bunun da duruşu bu şekilde. Aslında bunun üzerinde anlatacaktım hanımlar. Fakat siyah iplikle yapılan modelleri, siyah yazma üzerine yapılan modeller çok belirleyici olmuyor. Normalde diğer renklere göre siyah yazmalara yapılan modelleri ben daha çok beğeniyorum çıplak gözle. Fakat kamerada bunu olduğu gibi yansıtamıyoruz hanımlar. O nedenle açık renk üzerinde anlatmaya çalıştım ki anlaşılır bir model çekimi olsun diye sizlerin rahatlıkla uygulayabilmeniz için. Bunu da bu şekilde gösterdikten sonra hanımlar sizler dilediğiniz renk üzerine, dilediğiniz boncuğu, dilediğiniz yazmayı seçerek modeli uygulayabilirsiniz. Her renk üzerinde güzel sonuçlar alacaksınızdır eminim. Sizlerin elinden de çok düzgün bir şekilde çıkacaktır hanımlar. Modellerin güzelliği kadar el düzgünlüğü de tabii ki önemlidir. Eliniz eğer düzgünse model çok çok farklılaşıyor. Mesela örneğin ben model paylaştığımda farklı birisinin elinde görüyorum. Çok daha farklı gözüküyor model. Aa, bu model bu model ama çok farklı gözüküyor diye kendim yorum yapıyorum. Sizlerde de eminim oluyordur bu şekilde. Eliniz yaptıkça, ördükçe düzgünleşecektir ve modelleri oldukça elinizi sıkı tutmaya çalışın. Özellikle polyester iplik kullanıyorsanız hanımlar Sıkı yapılan modeller daha düzgün olacaktır, daha güzel olacaktır. Gevşek yapıyorsanız modelleriniz çok düzgün durmayabilir. Bunu da bir hatırlatma olarak yaptıktan sonra şimdi modeli mutlaka çeyizler için deneyin hanımlar, dediğim gibi. Ağır bir duruşu var, güzel bir duruşu var. Kibar da bir model, çok geniş değil. Bunu da hatırlatma olarak yaptık. Şimdi veda vakti hanımlar. Sizlerden gelen yorumlar, sizlerden gelen beğeniler benim için çok çok kıymetli. Gerçekten hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Beğeni ve yorumlarınızla bana destek olmayı ihmal etmeyiniz. Şimdiden hepinize çok çok teşekkürler ediyorum. İlerleyen zamanlarda farklı farklı modellerde görüşünceye kadar kendinize çok çok iyi bakınız ve Allah'a emanet olunuz.